Pusula Gazetesi.
Adınız?
Habibe Özel, Pusula Gazetesi.
Nereden geliyorsunuz?
Pusula Gazetesi.
İstanbul.
Ha, TEKİRDAĞ.
Hayır, hayır, TEKİRDAĞ.
Telefon numarası alabilir miyim?
Özel bir firmanın her yıl geleneksel olarak düzenlediği Eylül ayının ilk haftasında düzenlemiş olduğu Tekirdağ'ın kırsal kesimlerinden Karaevli Mahallesi'nde ki tarım fuarındayız. Burası oldukça Trakya'nın en kapsamlı, en geniş fuarlarından bir tanesi oluyor. Hatta Türkiye'nin en büyük fuarlarından, tarım fuarlarından bir tanesi diyebiliriz. Ancak bu sene gördüğümüz kadarıyla biraz daha küçültülmüş, hatta yeri değiştirilmiş. Yine aynı kırsal mahallemizde ama pandemi nedeniyle biraz daha bu konulara riayet edilmiş anladığım kadarıyla. Katılım sayısının önceki yıllara oranla daha az olduğunu söyleyebilirim. Ve bugün sizler için tarım fuarını geziyoruz. Evet, birlikte çalıştığım, uzun yıllardır birlikte çalıştığımız Habibe Tilki Uzel'le birlikteyiz. O da hatta daha şimdi girerken ilk işe başladığım sene beraber gelmiştik. Bir de bu sene kaç yıl oldu Habibe?
5. senemizdeyiz. 5. senemiz doldu.
Maşallah diyelim, dilimizi ısıralım.
Hatta 5 Eylül'de doldu 5. senemiz. Dolayısıyla 5 yılı beraber devirdik Özkan'la. Başladığımız yerdeyiz.
Vallahi o da ayrı bir şey değil mi? Şunlara bakalım, dönelim. Bu alan tabii ki daha önceden tespit ediliyor. O nedenle birçok firma, özellikle tohum firmaları burada kendi tohumlarına ait veya gübre firmaları çalışmalar yapıyor. Benim köydeki <laughs> mısırlar bu kadar değil, hatta bunların üçte biri kadar büyüdü. Bir türlü ben 2 senedir mısır büyütmesini beceremedim kendi tarlamda.
Şimdi bunların sırrı ne acaba? İnsan boyunu geçen boya ulaşmışlar.
Bunlar işte özel bir çalışma, sürekli çalışma yapıyor. Bizim gibi arada bir gitmiyorlar.
Dolayısıyla hem sağımız hem solumuz şu anda neredeyse 2,5-3 metreye yakın mısırlarla dolu, inanılmaz güzel. Az önce gördüğümüz bir ayçiçek denemesi vardı. Herhalde özüne bakıyorlardı ama şurada da ayçiçekler oldukça
Bu mısırlara solucan gübresi uygulanmış mı acaba?
güzel.
Ne dersiniz Özkan Bey?
Bu tür firmalar genelde solucan gübresi kullanmıyorlar. Daha çok kimyasal gübre kullanıyorlar ki toprağımızın büyük düşmanı, en büyük düşmanlarından bir tanesi kimyasal gübreler.
Hı hı.
Bu nedenle aslında Türkiye son birkaç yıldır bu konuda özellikle üreticiler bilinçlendi ama bunun biraz daha devlet desteğiyle, bakanlık desteğiyle geliştirilmesi lazım. Üretici ve tüketicilere organik gübre konusunda eğitimler verilip bir de aynı zamanda destekler de verilmesi lazım ki biraz daha hem toprağımızı kurtaralım hem de insanlar daha organik ve daha sağlıklı ürünler yesinler diye düşünüyoruz.
Özkan Bey, SİYEZ unundan yapılmış kurabiyemiz.
Ve bu kurabiyeyi yapan, üretimini sağlayan Mustafa Yaşar Salar'la birlikteyiz.
Evet.
Evet Bey, Mustafa Bey buyurun. Nasıl yapıyorsunuz yani?
Bu bizim kendi buğdayımız.
Hı hı.
Yabani SİYEZ buğdayı. Gübre atılmadan yetiştirilen buğday. Yani hayvani gübre dahi kullanmıyoruz. Eğer gübre kullanmamız halinde bu boy daha da büyüyor ve tarlada yatıyor bu sefer.
Ha, yatmayacak mı bu?
Hayır.
SİYEZ buğdayının özelliği bu mu?
Hayır, SİYEZ buğdayının özelliği bu değil. SİYEZ buğdayı diğer buğdaylardan daha yüksek. Fakat gübre attığınız zaman daha çok boylanıyor. Başaklarda yere değdiği anda o buğday ölür.
Hı.
Kullanılamaz. Yabanidir. Kesinlikle gübre kullanılmıyor söyledik. TEKİRDAĞ Saray, Kurtdere ve SİYEZ meralarında yetiştirdik. Silivri Gazitepe köyünde yetiştirdik. Ve Büyükçekmece Celaliye merasında yetiştirdik. Tohum ölçüsü de 10 kilo, 13 kilo, 15 kilo olarak denedik ve 15 kiloda sabit kaldık. Dönümünde 388 kilo ile güzel bir ağırlık yakaladık. Velhasıl maksadımız herkes eski atasının, atalarının tohumunu görsünler, edinsinler. Niyetimiz, maksadımız. Sıfır gluten, sıfır bromür, doğal haliyle var ama etkisiz eleman. Yani bedene zararı olmayan. Ama günümüz buğdaylarında hangi değirmene giderseniz gidin, gluteni en yüksek değerde olanını seçiyorlar. Ben bunu görüştüm. Ama şey yok, gluten yok kardeşim, getirme diyorlar bana. Bununla karşılaştım. Ama kendim için 150 kilo kadar un yaptırdım değirmende.
Sürekli sosyal medyada olsun, işte televizyonda, haberlerde vesaire bu SİYEZ buğdayı sürekli bir söyleniyor.
Hı hı. Bakın şurada ilk sticker'ımız geçici olarak yaptık, organik yazdık.
Mesela neler yapılıyor? Hı hı.
Bunu ben kaldırttım diğerinde.
Hı hı.
Çünkü artık bu demode oldu.
Ata tohumu.
Herkes bunu kullanıyor.
Evet, her şeyin üstünde bir organik yazısı var aslında.
Bitti. Bitti. Gereği yok. Kısa ve net. Ata tohumu unu. Bitti.
Peki neler yapılır bu buğdaydan?
Şimdi efendim biraz evvel ekmeğimiz vardı. Onu da ben bir arkadaşımıza hediye ettim. Fakat bundan ben 2 senedir, biz 2 yıldır ailece olarak bunun ekmeğini kendimiz yapıyoruz ve kendimiz eşim yapıp yiyoruz. Sonrasında eşim kurabiyeleri fuar için hazırladı. Ben ekmekten çok herkesin kurabiye saldırdığını gördüm. Kek yaptık. Hakikaten bu tip ürünlerde çok. Ama insanların glutensiz, bilhassa çölyak hastaları, tansiyon hastalarının ve şeker hastalarının bir hafta yemesi.
Hı hı.
Hani televizyonlarda herkes şu tansiyonu düşürür, şekeri düşürür şeyleri var ya, söylentileri.
Evet.
Hocalar çıkıyorlar.
Evet.
Ama bunu yiyip de tekrar kapımızı çalıp gecenin köründe kapımızı çalıp lütfen ekmek veya ununu verir misiniz diyen insanlarla karşılaştım. Velhasıl maksadımız insanlar tekrar bunun farkına varsınlar. Tekrar ekmeğe başlasınlar. Niyetimiz bu.
Hı hı.
İnşallah insanımıza kısa sürede ulaştırır. Ama en büyük kazancımız yabanisinin elimizde oluşu, Ve kesinlikle gübre kullanmadan yetiştirdiğimiz bir ürün.
Başlayacağım. Olduğu yerden keser alırız. Montajcı da canlı yayın değil zaten.
Evet, Büyükşehir Belediyesi standındayız Özkan Bey.
Özkan Bey, var mı diyeceğiniz bir şey?
Ye ye boş ver, ye ye.
Lezzetler nasıl lezzetler?
Kaçarız biz.
Hocam görüşürüz.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Tamam.
Hadi.
Yalnız bana bak.
Bu ne yoğurdu acaba?
Bu manda yoğurdu. Genelde Saray Büyük Yoncalı değil mi Özgen? Saray tarafında.
Güngörmez, Bahçeköy ve Sefaalan'da.
Ama bir ha Sefalı ha. O taraflarda daha çok ağırlıkla yapılıyor ürünler. Üzerine de yine hani Tekirdağ'da başkan hep arı dağıtıyor. Kovan dağıtıyor, kovan dağıtıyorduk ya.
Soğan dağıtıyor.
Harbiden o kovanlar gördük şimdi lezzetliymiş. Bal da lezzetliymiş. Ballı yoğurt. Bu arada ballı yoğurt
Bu da kurulamış şerbet.
kurulanmış şerbeti. O da sağlık açısından farklı bir lezzet.
Farklı bir lezzet olmuş.
Biz beğenmedik demiyoruz, farklı bir lezzet diyoruz.